Mütevazı Lezzetler mutfağımdan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde yöresel bir tarif paylaşacağız. Mersin yöresine ait tantuni ama önce malzeme listesi. Yarım kilo çok ince doğranmış dana kuşbaşı, dört çorba kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz. Garnitür için iki adet kuru soğan, iki adet domates, yarım demet maydanoz, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon ve tuz. Servis için beş altı adet küçük lavaş ekmeği. Malzemelerden sonra tantuninin yapımına ocağın yanına giderek başlayalım. Ateşi yaktık. Biz böyle bir wok tava kullanıyoruz. E, yörede saçta yapılır tantuni. dört çorba kaşığı kadar sıvı yağ bırakıyoruz. Biraz ısınması için bekliyoruz. Artık çok ince doğradığımız etimizi bırakıyoruz. Sulanana kadar birkaç dakika sürekli karıştırıyoruz. Şimdi kırmızı toz biberi ve tuzu ilave ediyoruz. Suyunu tamamen çekene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Tantuni tamamen bıraktığı suyu çekti ve rengi koyulaştı, yani kızardı. Artık ateşi kapatalım ve garnitürleri hazırlamaya gidelim. Tantuninin kavurma işlemi bitti. Şimdi hemen bir garnitürleri hazırlayalım. Servise geçelim. Soğanları yarım daire şeklinde doğruyoruz.
Biraz gevşetmek için tuz ilave ediyoruz. Arzuya göre de sumak ilave ediyoruz. Ve bastırarak ovuyoruz. Şimdi diğer malzemelerimizi doğrayarak devam edelim. Domatesimizi de çok fazla iri olmayacak şekilde ve kabuklu vaziyette doğruyoruz. Son olarak maydanozu da kıyıyoruz. Artık buluşma vakti geliyor. Hemen servise geçebiliriz. Artık tantuniyi servise hazırlayabiliriz. Öncelikle lavaşımızı serdik. Kavurduğumuz eti bir miktar lavaşın üzerine şerit şeklinde bırakıyoruz. Üzerine biraz kimyon, biraz kekik, biraz tuz serptikten sonra domates, soğan ve maydanoz bırakıyoruz. Güzel bir şekilde rulo yapıyoruz. Evet. Şöyle servis tabağına koyuyoruz. Dilimleyerek de sofraya götürebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Akdeniz bölgesinin güzel ili Mersin'e ait tantuni tarifi paylaştık. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Bence en kısa sürede deneyin ve mütevazı lezzetleri hatırlayın. Görüşmek üzere.